Selam dostlar, yepyeni bir yeni mobil oyunlar videosuna daha hoş geldiniz. Bugün All Cars Crash oynayacağız. Her gün bir mobil oyun serisini devam ettirmeye devam ediyorum. Ama bu sadece beğenilerinizle mümkün. Farklı ve güzel oyunları güzel bir şekilde size sunmaya çalışıyorum. Sonuna kadar izleyerek, bu videoyu beğenerek ve tabii ki 100.000 abone plaketine ulaşabilmem için abone olup bildirimleri açarak bana destek olabilirsiniz. Lafı daha fazla uzatmadan hadi gelin All Cars Crash nasıl bir oyunmuş bir göz atalım. Sizi şöyle bir tane Murat 131 karşılıyor dostlar. Bu sizin ilk arabanız. Grafikler en yüksek seviyede bu arada, bilginiz olsun. Ben emülatörden oynuyorum. Siz telefondan da sorunsuz bir şekilde oynayabilirsiniz. Şimdi garaja gelin bir bakalım neler varmış. Şu bir Rus arabası ama acayip bizdeki Toroslara çok benzemiyor mu? Bence fazlasıyla benziyor.
İnandım inandım tamam.
Minibüsümüz varmış burada. Bu ne lan, bu değişik bir cenaze arabası gibi. Klasik araçlar var. Oo, pick-up, kamyonet tarzında bir pick-up. Şu arabanın tasarımına bayıldım.
Oh my God.
Mükemmel. Burada başka ilgi çekici neler var? Şöyle ilerletelim biraz. Kamyon bile var lan oyunda. Çok iyi. Bu Shelby mi, Ford Mustang mi, TR mı, o tarz bir şey. Şöyle en sona gidelim. Oo, bu neydi lan? Bugatti Veyron muydu bu?
Yazmışlar, Veyron SP yazmışlar.
Urus. Aa, telif problemi yok mu lan? Ya da sallamışlar, isimlerini değiştirmişler artık. Lamborghini'ler falan var. Mercedes'in G serisi bile var. Bunların hepsini elde edebilirsiniz. Bu parayı oyundan kazanıyorsunuz dostlar. Hemen bir de modlara bakalım.
Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun?
Ne oynayacağımıza karar verelim. Burada bedava var dostlar.
Aldın değil mi? Aldın değil mi?
Birinci arena, ikinci arena. Burada iki tane arena var. Gördüğünüz gibi arenalar çok büyük. Burada oynayarak para kazanabiliyorsunuz. Kariyer modu var. Şimdilik 3 seri var. Birinci seriye girdiğiniz zaman bunların kendi aralarında seviyeleri var tabii ki. Gördüğünüz gibi günlük bonus olayımız var. Bunu her gün girdiğinizde alabiliyorsunuz. İnternet şu an için kapalı. Derbi beta versiyondaymış. Burada da yüksek ihtimal dostlar farklı kişilerin yaptığı haritalar da var. Siz de daha sonradan buraya harita yapabilirsiniz diye tahmin ediyorum. Artık skor yarışına katılıyorsunuz. Ekstra bir de çarpışma testi var. Bu da kapalıymış. Biz kariyerden bir başlayalım mı? Seviye 1'i ben yapmışım, bu basitti. Bir seviye 2'den bir devam edelim bakalım. Olabildiğince hızlı bir şekilde bitirmeye çalışacağız. Ben tuşlarımı ayarladım emülatörden. Siz de ayarlayabilirsiniz. Sorunsuz bir şekilde oynandığına emin olabilirsiniz dostlar. İlk başta şuraya geçeceğiz. Tamam. Döneceğiz mi şuraya? Ben döneceğiz diye kabul ediyorum ama aynen. Bu tarafa gitmeyeceğiz. Gerçekten çok büyük haritalar var dostlar. Dur lan, kamerayı çevir.
Ben şu mouse'la hiç dokanmayayım ya.
Moralim bozuktur, bana dokunma.
Çünkü karıştırıyorum. Araba hızlı olmadığından buraları kolay kolay çıkabiliyoruz ama burada süre de çok önemli aslında ama arabam çok yavaş. Biraz nitroya basarsam hızlanacak ama çok fazla hızlanacak diye de korkuyorum. Bu arada oyunda internetinizi kapatırsanız dostlar karşınıza reklam gelmez. Buna özellikle dikkat edin. Bol bol reklam geliyor.
Vay benim anam babam hoş gelmişler.
Bize şunu ver, 1000 doları çektik bile. 1000 dolar 2 tane de cash para kazandık. Basitti.
Nice.
Gerçekten basitti. Devam et abi, sıradakini ver. Biraz daha zor bir şey lazım bize. Merak etmeyin, farklı etapları, farklı modları da deneyeceğiz. Çok eğlenceli modlar da var dostlar. Oyun hakkındaki görüşleriniz neler? Lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Her gün farklı ve yeni bir oyunla karşınıza gelmeye devam edeceğim. Mobil oyunlar aşkına abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Aa, ben ona çarpacağımı hiç düşünmedim lan salak gibi. Salaklığa bak şimdi. Arabanız çok fena, çok fena, çok fena parçalanıyor dostlar. Kesinlikle hafife almayın. Bir dakika. Tamam. Onunla eş zamanlı olarak geçersem çok güzel olacak. Tamamdır. Şunlar patlıyor bu arada, bakın. Size göstereyim. Evet, böyle gördüğünüz gibi patlıyor. Arabam parça pinçik oldu. Sırf size göstermek için R'ye bastım. Devam abi, devam. Güzel gidiyoruz. Çok hızlanma. Arabanın ahı gitti, vahı kaldı ya. Murat 131 üretilse firması bana dava açardı.
Osman Gültekin sen misin? Lan!
Dur dur, yavaş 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 yavaş. Bir anda son anda R'ye bastım. Siz de öyle düşecek gibi olursanız dostlar R'ye basarak sıyrılabilirsiniz. Biraz hile gibi biliyorum ama yani ölmek istemiyorum abi. <laughs> Nitrom çok az ya. Bu arada slow motion'a da alabiliyorsunuz dostlar, bakın. Yavaş yavaş yavaş. Kurtulabilir miyim buradan? Nitro'ya bassam bir de. Evet, slow motion'da kurtulabiliyorsunuz. Aklınızda bulunsun, bakın güzel taktikler veriyorum. Bu arada oyun birçok telefon modelinde rahatça çalışır dostlar. Yani benim telefonumda çalışır mı diye korkmayın. Orta seviye birçok telefon modelinde çalışır. Hani çok da kötü telefonlarda zaten çalışacağını zannetmiyorum da. Bitirdim.
İşte gidiyorum.
Buradan herhalde 3 yıldız alamayız. Zannetmiyorum. Güzel level up aldık. Ha, sadece bir tane mi açabiliyoruz? Bir yıldız aldığımız için. Tüh be. O kadar kötü bitirmişiz ki sadece bronz. Neyse, yapacak bir şey yok. Bir sonraki seviyeye geçtik. Olabildiğince hızlı bitişe, tamam abi, sıkıntı yok. Bu sefer gayet hızlı gideceğim. Hızlı bir şekilde bitirmeye çalışacağım. Oyun Türkçe değil ama hiç korkunuz olmasın. Türkçe diline zaten bu oyunda ihtiyacınız yok. Bunu parçalamam gerekmiyordu değil mi? Ben parçalamıyorum bunları. Zaten o duvarın parçalanacağını zannetmiyorum. Ben bunların hepsini patlatarak mı gideceğim ya? Devam abi, devam. Çok ta nereden başlattı o beni ya? Baya geriden başlattı. Tamamlayabilecek miyiz acaba ya? Neyse, şuraları zaten patlatmıştım. Buradan da çarp ama çarpmadım ki. Abi araba parça pinçik oldu ya. Doğrul doğrul. En baştan başlatıyormuş. Biraz dikkatli olmam lazım. Arabam patlayacak gençler. Çarpmamam lazım.
Birazcık dikkatli olmamız gerekiyor. Slow motion'la geçmeyi deneyeceğim bakalım. Belki slow motion'la...
Düzgün geçer miyim? Ne diyorsunuz? Abi kırılıyormuş lan oralar.
Ben o duvarlar hiç kırılmıyordur zannediyorum. Arabam patlayacak ama. Arabam yanıyor şu an. Baya kötü bir skorla bitirdim. Yine bronz verecek yüksek ihtimal. Aa yo, silver vermiş, iki tane açabildik. Kariyer modunu tamamlayanlarınız varsa aranızda yorumlara yazın dostlar. Daha önce bu oyunu oynayanlara söylüyorum. Hemen kariyer modunda bir seviye daha yapalım. Ya bir gold alabilirsem ilk baştaki gibi güzel olacak. Şimdi ben buradan uçacağım değil mi? O yüzden uçacağım için gaza basıyorum. Nitro'yu da verdim. Abi ne oluyor? Abi ne oluyor? Çok fazla hızlandım. Çok fazla hızlandım. Çok fazla hızlandım. Dönebilecek miyim buradan? Ben kesin uçarım buradan. Oğlum çok iyi lan. Drift yapıyorum şu an. Toparlayamayacağız, toparlayamayacağız. Dur. Nitro'ya bastım yine. Toparlayamayacağız diyorum. Nitro'ya basıyorum abi. Tamam. Evet, öleceğim yeri görmüş olduk. Ah, düşerim demiştim oradan, düşmedim. En azından yavaşladık. Burayı çok hızlı bitirmem gerekiyordu. Galiba çok hızlı bitiremedik. Geçtim sayılır abi. İlla ona değmem mi gerekiyor ya? Nice. Mükemmel. Mükemmel. Kaç yıldızla bitirdik hiç görmedim. Çok güzel, 3 yıldızla bitirmişiz. 1000 doları daha gaftiledik.
Şok. Nice.
Reklam izlerseniz dostlar ekstra 6000 kazanıyormuşsunuz.
Yok ya.
Biz neyse garaja dönelim abi. Kariyer modunda güzel ilerledik. Bak gördüğünüz gibi internete bağlı değilsin diyor. Tabii ki değilim çünkü bana reklam izleteceksin.
Boş ver gel, hafta sonu Şampiyonlar Ligi var.
Bedavaya girelim. Bu bedavada ne varmış? Burada ben bir şeyler tamamlamaya çalışmışım. Bu baya büyük bir mod dostlar. Burada tüm parkurlar birbirlerine bağlı gibi bir şey. Nereden gideceğinizi siz seçiyormuşsunuz gibi bir durum söz konusu. Şunu bir toplayayım. Geri git. Araba dönmüyor ya. Murat 131 olduğunu belli ediyor yani ya. Şurada bir yol var. Tamam mı? Şurada. Şurada yalnız. Şurada birazcık... Ah. Hesap etmediğim şey. Araba şimdi parça pinçik olacak. Şuradan bakalım, atlamaya çalışacağım. Onun için birazcık geriye gitmem lazım. Abi arabanın tipine bak, hiçbir şey kalmadı arabada. Araba şu an parça pinçik. Tamam, yeterince geriye gittim bence. O parkuru tamamlayabileceğimi de zannetmiyorum da. Hadi bakalım. Hazır mısın sürücü? Turuncu bir kıyafet de giymiş. 60 kilometre zorlaştık. 70, 80, 90, bir kez daha nitro. 120, 116, 117. Tamamlayabilir miyiz? Tamamlayabilir miyiz? Tamamlayabilir miyiz? Ah be, ah be. Tamamlayamadık. Yalnız arabanın burnu kalmadı, motoru görünüyor.
Yok ya.
Neyse biz başka parkura gidelim abi. Bu parkur bizi çok yordu. Arabamızı tamir ettirebileceğimiz bir nokta yok mu ya şurada? Heh, şu parkura bir giriş yapalım bence. Drift yaparak da para kazandığınız için drift de yapabilirsiniz ama Murat 131 ile hele böyle külüstür bir arabayla Drift yapmanız çok mümkün değil. Buradan uçacağım mı? Arabanın tekerim patlak, sürekli zıplıyor. Bastım nitroya baba. Hadi. 90, hız düşüyor daha ya. Hız düşüyor daha. Ulan uçacağız zannettim bir an ama uçmuyoruz. Güzel bir parkurmuş. Abi devamı var mı bu parkurun? Şöyle yaklaşınca daha mı güzel olur diye düşündüm bir an be. Şöyle oynamayı deneyelim mi? Bas burada nitroya. Uçmayalım da.
İşte gidiyorum bir şey demeden.
Güzel geldik. Devamı var mı buranın daha? Ucunda var. Şöyle yine arabanın içine girelim baba. Arabanın içine girelim. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Uçtuk. Hayır düştüm. Hayır düştüm.
Şok.
Ben. R dersem yok, kurtarmıyor. Şimdi araba parçalanacak iyice. Neyse dostlar, yapacak bir şey yok. Şu dik yere çıkabilir miyim ki lan acaba? Oğlum buraya çıkabilir miyim ki acaba? Zannetmiyorum. Arabayı yenilesek güzel olacak ama birazcık geriye geriye gideyim şöyle. Bir dakika. Şöyle geriden yine bir son gaz geleyim. Oraya çıkmayı deneyeceğim. Ve bu sefer nitroyu sadece çıkarken kullanacağım. Şöyle gidelim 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 gidelim. Yalnız bu araba hızla yapacağını zannetmiyorum ama hadi hayırlısıyla bakalım. Yeteri kadar geriye gittiğimizi düşünüyorum. Bas gaza. Bas gaza. Hadi koçum. Hadi koçum. Hadi koçum. 100, 116, 108. Bas shift'e şimdi. Bas nitroya. Abi buraya hangi araba çıkar ya? Gözünü seveyim, buraya hangi araba çıkar? İmkansız abi. Gerçekten imkansız. Yani özellikle şu an bu parçalanmış arabayla bunu yapmam mümkün değil. Şu an geri geri drift atıyorum. Neyse biz buradan çıkalım abi. Garaja bir gidelim. Şimdi bizim 20 binimiz var. Biz yeni bir araba alamıyor muyuz? 5000, 7000, 12.000. Yorum yazarak şu arabayı alabiliyormuşsunuz dostlar. Ben de öyle yaptım. Yorum yazarak aldım. Bu 18.000. Aslında bunu alabiliyormuşuz. Motor gücü 1020'ymiş. Bendeki arabanın 1080. Güzel. 20.000'e bunu da alabiliyorum. Bunda bunun arasında kontrol, bu daha kolaymış. Bunun da nitrosu daha fazla ya. Çok güzele benziyor. Bunu alsak mı ki? Aa, ama seviye 4 gerekliymiş. Ben seviye 2'yim. Tüh be. Şu an çok üzüldüm. 990, 1080. Bizim bu araba daha iyiymiş. Şu an çok üzüldüm ya. Seviye 4 olsak seviye 3 gerekliymiş. Seviye 3 gerekliymiş. Seviye 2 gerek. Bunu alabiliyoruz. 1110. Bunda ne yapabiliriz ki abi? Yani bizimkinden daha iyi nitrosu falan. Alsak mı ki? Alalım hadi ya. Bunu aldım. Bunu yükseltebilir miyim? Motorunu biraz yükseltelim abi. Paramız var. Kontrolünü yükseltiyorum. Nitrosunu yükseltiyorum. Oo, tekerler. Tekerlere bak. Hangisi güzel? Bu güzel bence. Plaka şu an kapalı. Boyama da kapalı. Nitrosunu bayağı yükselttim aslında. Motoru biraz daha yükseltsem param kalmadı. Yeni arabamla birazcık piyasanın içinden geçmek istiyorum. Şimdi bedavaya girelim ama bu sefer arenaya şuna girelim. Farklı bir şeye girelim. Yavaş bırak lan arabayı. Bakalım oğlum, bu biraz hızlı kalkıyor yalnız ha. Dönüşlerde keskinleşti. Abi oradan gideceğimi görmedim bile. Ben birazcık bakalım bu arabanın hızını merak ediyorum. Ne kadar hızlanıyor? Güzel hızlanıyor. Diğeri bak 130'lara 140'lara hayatta çıkamazdı. Nitroya basalım.
Oo, bu arabayla bazı yerlere çıkabiliriz dostlar. Bu arabayla sınırları zorlayabiliriz. Şuraya insem kesin bir ton problem yaşayacağım, o yüzden inmiyorum oraya. Devam, devam, devam. Şöyle bir drift satsak. Çok güzel, bu arabayı sevdim ya. Ama o seviye 4 olup diğer arabayı da almak istiyorum. Araba zıplıyor abi giderken. Şuradan aşağı bir girelim bakalım be. Şöyle bir aşağıya doğru bir gidelim. Oğlum bu çok iyiymiş lan. Oyunun parkurlarını gerçekten çok beğendim. 170 yapabiliyor şu an araba. Mükemmel. Drift'e bile sarıyor bak. Aşağıya düşmemem lazım. Orası beni kesin parçalar. Gerçekten çok güzel hissettiriyor yalnız. Baya iyi. Parkuru çok beğendim. Şu aşağı inersem mahvolacağım bildiğim için inmiyorum. Bakalım buradan yukarıya doğru tırmanabilecek miyiz? Asıl önemli noktalardan biri de o. Ama hızı düşmüyor. Güzel yani. Motorunu bayağı güçlendirmişiz. Lan der demez abi. Tırmanırken gitti. Arabanın tüm kapıları açıldı. Mahvettik arabayı. Gerçekten mahvettik. Devam abi. Bu oyundaki en yüksek arabayı alabilir miyiz ki acaba ya? Bence güzel bölümler çekebiliriz dostlar. All Cars Crash'in daha farklı bölümlerini, daha güzel challenge'larını istiyorsanız lütfen beğenmeyi ve yorumlara yazmayı unutmayın. En azından birkaç videoda bir All Cars Crash oynayabiliriz. Çıktım burayı. Şuraya çıkabiliyor muyum? Şurası parkur gibi duruyor ama. Dur dur dur, geri aşağı inme. Araba nasıl dönüyorsa abi. Ben şuraya çıkmak istiyordum ya. Buraya çıkamıyorum. Oradan gelebiliyorum. Buraya çıkabilmem için ne yapmam mı gerekiyor acaba? Biz bence bizim diğerine gidelim bir. Şu arenaya girelim. Burada hem daha seri para kasıyoruz ve bu arabanın gücü de burada daha net belli oluyor. Ya salak gibi gittim ona çarptım ya. Bu arabayla bu etabı zor tamamlarız yalnız. Hayır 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 bas. Çok iyi. Araba çok seri hızlandığı ve büyük olduğu için dostlar, Allah benim belamı versin. <laughs> Oğlum ta nereden aşağı düşüyoruz şu an. Araba nasıl parçalanacak kim bilir. Gerçekten düşüşünü çok merak ediyorum. Ve şu an düşerken bile para kazanıyoruz oyunda.
Nice.
Şöyle nitro ile şuraya aşağı düş. İyi lan, tekerlerin üzerine düştüğü için parçalanmadı mı? Ben mi yanlış anladım? Evet, tekerlerinin üzerine düştüğüm için araba çok fazla hasar almadı. Neyse ben zaten aşağı inmek istiyordum. İn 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 buradan. Nice. Şuradan yuvarlaktan tekrardan çıkmaya çalışacağım. Şu yuvarlaktan tekrardan çıkmaya çalışacağım dostlar. Hadi bakalım. Mesafemiz iyi. Hızlanmak için farkımız var. Bu arabayla tamamlayabilirsek bu videoyu bitireceğim abi. Tamamlayalım. Lütfen tamamlayalım. 150, 170. Bas. Tamamla, tamamla. Hadi. Hadi. Abi neredeyse tamamladık. Neredeyse tamamladık. Bak arabanın birazcık daha gücü olsa, birazcık daha gücü olsa tüm sorunu çözeceğiz. Ama yeteri kadar gücü yok işte. Orada dik bir tane daha yokuş vardı. Şurası değil mi orası? Bununla çıkmayı deneyeceğim oraya. 130. Hadi bas gaza, bas gaza. Burada ne kadar çıkacağız acaba? Bas gaza. Bas gaza. Bas gaza. 150. Bas shift'e. Nitro'yu da sona dayadım ama araba abi yerde tutunmuyor yani.
Bu kadar abi. Düz inelim en azından. Ama şuradan şöyle bir hızla indiğini düşünsene. Yani aslında bir 180'le girebilsek buraya yarıdan daha fazla çıkarız ama güzel, en azından şu parkuru tamamladık ya. O bana yeter. Gayet güzel bir video oldu. Ben oynarken çok eğlendim. Oyunun indirme linklerini açıklamalar kısmına bıraktım dostlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Lütfen beğenmeyi ve abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü 100.000 aboneye çok az kaldı. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere.